Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce dünyayı kurtar çıktım ama kuzen girdi. Her neyse, bugün onu ağlatacağım 1v1'de. Ve göreceksiniz yani. Yani. Bekleyin lan, ifadeler ne diyormuş. Ya. Şu posterler var ya hepsi. Her neyse. Gelen neymiş, ne gelmiş? Gelen neymiş? Gelen nerede ya? Bu mu cidden? Lan nerede nerede ya? Öf. Vay ananı bacını. Yılan bakışları. Oha ne kadar güzel. Bok gibi. Made by Boyka mı? Boyka üretmiş. Arkadaşlar, bugün nasıl seveceğim kuzenimi onu göreceksiniz. Yani bilirsiniz. Yani bilirsiniz. Bir de arkadaşlar, bugün öğle arası okulda pide gömmüşüz. Çok iyiydi be. Güzeldi. Benim salak kuzenim PlayStation'dan oynuyordu ama şu an nedense şu an laptop'tan oynuyor. Ha bir de bir ara şey neydi? Şeyini bana kurdurtmuştu. PlayStation, pardon, Fortnite'ını bana kurdurtmuştu. Şimdi şeyden açmış. Nasıl açtı merak ediyorum. Kesin bizim komşuları yardım etmiş. <laughs> Her neyse. İnşallah kuzenim bu kanalı bilmiyordu. Sıçarım yoksa. O mu? Lan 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 lan. Bunu bıraksam mı? Ya da bunu mu bıraksam? Ya çocuğu ya. Piç götleren kel piç. Siktiğim. Bekledik mi sikeceğim onu. Arkadaşlar, nasıl kuzeninize Fortnite'da koyarsınız onu göstereceğim. Koyarsınız. Neredesin kanka? Bekle, ben seni nasıl bulacağımı biliyorum. İnşallah bu o alet düşündüğüm alet vardır bir yerde. Yoksa ağlarım. Orospu çocuğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Amını siktiğim. Bekle. Hiç görmedik ya.
Göttüren. Konuşturacak beni ya. Ben onun gibi her almadım en azından. Bekle içim bekle. Neredesin kanka? Korkak. Saklanırsın önce. Nerede bu çocuğu ya? Göttüren kel piç. Kel. Oha! Adam sen gösterirsin kendini. Aha. Oradaymış. Böyle kalırsınız. Arkadaşlar gördünüz mü sniper? Yani şey demiyorum. Yani ağlasın S win yani. GG S win. Sapla ki pompa ki. Bu arada 200 level oldum. Bunu niye söylediysem canım çekti, söyledim size. Siz söylüyorsunuz. Size ne? Gel gel abim. Böyle kalırsın. Arkadaşlar çok iyi anlatıyorum. Bitsin oyunu öğrensine gelsin. İlk sezonda başladım diye hava atıyordu. Ben onun havasını söndürdüm ha. İnşallah belli oluyordur dediklerim, yoksa ağlarım. Yiyorsa gelsin. Kötü yiyorsa gelsin. Kötü yiyorsa gelsin aga. Ben kimseden korkmam. Aha orada. Oo. Bak hakkını veririm. Ama birincinin hakkını vermem. Şerefsiz orada hile yaptı göt. Uy! Headshot. Öğrensine gelsin koçum benim. Öğren de gel. Ağlasın ya. Abi ağlasın. Ağla. Çete ağla yazsam mı? Ağla GG Ezvin. Yazayım mı? Sam acabası. Bilmiyorum.
Ya ağladı, oyundan çıktı sandım. Çünkü yapar. İşim var bari seni siktir olup gider, ondan sonra nasıl yendim ama ağlamak yok diyor, ağlıyor. What the hell? Vay şerefli. Of ya. Bu ağlayanlarla oynamayı sevmiyorum. Runs Chaos abi. Oradaydı, o yüzden kaçtım. Orada tek geldim. Ama artık geri dönmek yok. Uy! Arkadan gelmesine rağmen hakladım onu. Hakla. Hake.
Ya orospu çocuğu. Neyse öndeyiz zaten. Kuzenimi siktim diye başlayacağım. Kuzenimi ağlattım. Kuzenimi yedim, siktim falan. O şekil başlıklar koyabiliyorum. Kaç kaç, nereye kaçayım? Ya kaçmasın öyle gelsin. Nereye gitti bu? Bir de bilgisayardan orada oynadığı için kendi daha iyi zannedecek. Ama burada Musa Baba Pro var lan. Kim orada balık pası? Amına koyayım. Vay namussuz. Bekle bekle koyacağım ben seni. Bekle. Aha ben şunu alayım mı sen bir naneyi? Kaçmasın ya. Ya abi. Ya orospu çocuğu orospunun doğurdu. Amına koyacağım onu. Götleren ya. Sanki ben kullanamıyorum onu. Sanki ben kullanamıyorum. Sanki ben kullanamıyorum onu. Götleren sırat seni. Öyle kalırsın, patladı işte. Git can bas, sanki bende yok. Ya şu bulutları sıkma. Çocuğu ya. Emirhan Kuyu'dan daha çok sinirliyim.
Amına mekre. Hack yüklemiş. Yarım saattir headshot buluyorum. Bekle. Bak, bak yemin ederim bu adam hack oynuyor. Ben de diyorum bu çocuğu neden acaba bilgisayardan oynuyor? Vay şerefsiz namussuz. Bir daha sıkasa götünü sikerim onu. Sen istedin koçum benim. Bu kadar abi. Perfect ya. Uy! Uy! Beta seni. Beta, beta, beta. Sniper'ın namusunun götüne girdi. Bu mermi sadece onun kafasına değil, götüne de girdi. Bunlardan çaldığını söylemeyeceğim. Sempatiko'dan. Ya götlerine bak sen. Nereye gideceğim? Önce cam basalım. Ha, orada namusuza bak. Bak silahından gördüm. Arkadaşlar şerefsizi görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Şu an hileci vereni görüyorsunuz. Anca cam basarız zaten. Arkadaşlar kendi kaşınmadı mı? Kendi kaşınmadı mı abi? Kendi kaşınmadı mı? Geldi. Gel beni s**t dedi yani bildiğin. Gel bir domalt dedi domalt. Ben de gerekeni yaptım. Dur. Keşke fazla takipçim olsaydı da herkes bana edit yapsa. Ne yapıyor lan bu beysiz?
Cheers. Yes. Arkadaşlar, zaten oyundaki headshot sesini duydunuz. Şatsın. Vuramadım ya. What? Şerefsize bak, hile yüklemiş. Damage yemiyor. What the hell? Arkadaşlar, bunu sonra konuşacağız ama haydi lan sen benim videomda diyeceğim. What the fuck is this? Evet. Bir sniper fight ediyoruz. Keriz ne oluyor? Ne yapacak merak ediyorum. Ya Allah yapabiliriz. Ne? Abi damage yemiyor. Ha, şimdi yedim. Ama az önce yememiştim. Can basmasın bu oç. Bak bunu görmemiştim işte. Bir boş yapma birader. Snap'ta vs isteyen gelsin, şaka yaptım. Öyle bir iddiam yok. Herkes beni ezer. Ama şu velet kuzenim beni asla geçemez.
Nereye gidiyor lan bu? Bak ben her zaman iğne deliğinden vururum. Ne? Ya hayır ya, son anda kaçtık. Namusundan görüyorum ki onu. Şerefsizini. Hiç görmedik ya. Aç lan şu camı. İlla bak prime çık. Nereye kaçacaksın ki? Ya abi ben bunun kadar şerefsizini görmedim. İlk başta yürek diyor, geliyor beni kesmek için. Sonra damage yiyince kaçıyor göklerin. Hiç bende yok mu amına koyayım ya. Ya arkadaşlar bu hilecilik değil mi? E tamam ben de basıyorum ama ben bu şerefsiz şirret yüzü kadar basmıyorum. Abi şunun erkekliğine bakar mısın? Senin erkekliğini sikeyim ben orospu çocuğu seni. Götünü götten. Arkadaşlar ama sövmekle haklıyım ya. Yemin ederim bu kanalın banlanırsa bu şerefsiz kuzenim yüzünden. Sevmem de kendisini. Dans edeyim de çıldırsın. Ya arkadaşlar bunun yaptığı şerefsiz. Basmayacağım lan. Erkekliğim tuttu. Basmıyorum. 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 İlla bana kırılmayan bir yer al diyor yani. Şimdi vursa ben bu şerefsizden hiç şaşırmam yani. Bak arkadaşlar yine yürek dedi bir gerizekalı. Ya sen nereye geliyorsun koçum benim? Yok bak buna bir şey diyemem. Bunu başım üstüne.
<laughs> Kişi yemin ederim. <coughs> Ne? Ha, bekle. Cihan'la güzel olur. Şimdi arkadaşlar onun kanalına girmeyeceğim maalesef. Hatta oyun kanalından da çıkacağım. İkisine de bakabileceğiz eğer şey olursa. Arkadaşlar gitti, onunla takım oldu. Seçebiliyor başta. Şerefsiz. Seçmedi. Ne yaparsa yapsın. Ha, neyse arkadaşlar, bugün de böyleydi. Kuzenimi ağlattım gördüğünüz gibi. Ama onu da tebrik ederim yani. Bu kadar. Hadi görüşürüz. Sen de.